Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kısa bir arkadaşımın şeyini tanıtacağım. Arkadaşlar, arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Bakayım şimdi aboneliklerden. Bu arada bakın benim hesabım. Bende bir arkadaşımın daha hesabı var. Neyse. Şimdi pro oyuncu. Heh, bakın arkadaşlar, lütfen bu kanala abone olun. Pro Game. Ve arkadaşlar bakın video çektim. Bakın arkadaşlar. Hile açtı ve bende de o hileden. Bende de bir tane hileden var. Ben aboneyim. Arkadaşlar lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Pro oyuncu 29'a ve Akif Eray'a da abone olmayı unutmayın. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye.